Merhaba Büyük BEŞİKTAŞ Ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine en hızlı şekilde Beşiktaş'ımızın gündemini değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle Büyük BEŞİKTAŞ Ailesi Sayın Başkanımız Serdal Adalı iki konu hakkında konuştu. Birincisi Gedson Fernandes. Dedi ki Gedson Fernandes Spartak Moskova'ya gitmek için idmana çıkmadı. Zorla tutamazdık, gitmek için can attı demiş. Şimdi Sayın Başkanım, bence Gedson gitmekte haklı. Çünkü adam gerçekten varını yoğunu veriyordu. Özellikle geçen sezon gerçekten kalitesini de çok arttırmıştı ama aldığı ücrete, maaş farkına da bakarsak kendinden çok kötü oynayan insanlar daha fazla para alıyordu. Yani bir yerde de adam yeter demiş olabilir. Bence gayet haklı. Umarım yolu açık olur. Umarım biz düzeliriz. Bir gün yolumuz tekrardan kesişir. Çünkü bizim tribünlerimizde Gedson'a hiçbir şekilde cephe alan insanlar yok. Bu yüzden Gedson'a hak veriyorum. Başkanın diğer bir açıklaması da şu oldu. Sayın Başkanımız Serdal Adalı diyor ki çok çok iyi bir sol kanat gelecek, beklediğimize değecek, çizgiyi tamamen kullanacak, herkesin beğeneceği bir isim diyor. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim tek büyük sıkıntımız şu ki kanat çizgilerinde diyeyim. Orta açan futbolcumuz yok bizim. Farkında mısınız bilmiyorum ama Ricardo Quaresma'dan sonra bizde orta açan oyuncu gelmedi. Yok. Adam akıllı bir orta açan yok. Mesela 3-4 futbolcunun açtığı orta Quaresma'ya yakın toplamı. Bize orta açabilen bir oyuncu lazım ve bizim teknik direktör de biraz hücum oynatmalı artık. Biraz hücum oynatmalı ki hani ceza sahası içinde ortalara karşılık verebilecek oyuncularımız olsun. Mesela Orkun Kökçü dikine ceza sahasını havadan top atan bir oyuncu. Tamam, bu çok iyi. Rafa Silva keza böyle şeyler yapan bir oyuncu. Tamam. Ama ne sağ kanadımızda ne sol kanadımızda ceza sahasının içine orta açacak bir futbolcumuz yok. Ya karşı korner çizgisine gidiyor ya taca gidiyor ki avuta çıkanları bile gördük. Ya da bizim oyuncuların olmadığı, rakip oyuncunun olduğu ön direklere kesiliyor orta. Bunu tamamlayacak bir kanat oyuncusu da şart bize. Hızını, şutunu geçtim. Gerçekten isabetli orta yapabilecek bir kanat lazım. Ha bu arada arkadaşlar Serdal Adalı'nın bir haberi daha var. Dedi ki Rıdvan Yılmaz önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelecek, kısa sürede bu transfer bitebilir dedi. Şimdi arkadaşlar biz Rıdvan'ı alırsak ben korkuyorum. Şöyle korkuyorum. Rıdvan Yılmaz'ı harcar mıyız? Zira Jurasek sol bek. Sol bekin yedeği olarak mı gelecek? Yoksa Rıdvan bek oynayacak da Jurasek mi yedekte bekleyecek? Yoksa Rıdvan bek oynayacak, Jurasek sol kanatta mı oynayacak? Umuyorum bunları ayarlamışlardır, düşünmüşlerdir. Yoksa ben Rıdvan'ı çok seviyorum. Hatta keşke de gitmese demiştim. Bakalım neler olacak. Vallahi merakla bekliyorum ben. Şimdi gelelim diğer haberimize. Beşiktaş ile her konuda anlaşan Wilfred Ndidi Real Betis'ten resmi teklif aldı. Real Betis, Leicester City ile bonservis konusunda şu ana kadar anlaşma sağlayamadı.
Ndidi'nin Beşiktaş'ı bekletme sebebi bu. Beşiktaş ise hem Leicester City hem de Ndidi ile daha önce anlaşmaya vardığı için transferlerde hala en avantajlı taraf konumunda. Yağız Sabuncuoğlu böyle demiş. Fakat sonrasında bir haber geldi. Real Betis yüksek maliyeti nedeniyle Wilfred Ndidi transferini gerçekleştiremeyecek. Şu anda Fabrizio Romano'nun haberine göre Beşiktaş ile Wilfred Ndidi arasındaki anlaşma tamamlanmak üzere. Beşiktaş, Ndidi'nin Leicester City ile olan ayrılık detaylarının netleşmesini bekliyor. Beşiktaş'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tammy Abraham'dan bir fotoğraf var bu arada arkadaşlar. Adam öyle bir çay içiyor ki hani bunu herkes bilir herhalde, olmazsa olmaz bir çay bardağı altlığıyla içiyor çayı. Adam afiyet olsun diyoruz. Gelelim diğer haberimize. Valencia Beşiktaş'ın 27 yaşındaki ön libero Pepelu için yaptığı 10 milyon euroluk teklifi takımda yerini dolduracak isim olmadığı için reddetti. Markanın haberiydi arkadaşlar. Yani adamları görün, bizde olsa buluruz yerine diye satarız o topçuyu. Sonra da 5-6 yıl rezillik çekeriz. Şunu öğrenemedik gitti. Diğer haberimiz arkadaşlar, TFF Avrupa'da ön eleme oynayan takımların ligdeki ilk hafta maçlarının ileri bir tarihe ertelendiğini açıkladı. İyi olmuş, yerinde bir karar olmuş. Beşiktaş'ımız Patricks'le oynanacak maçların kadrosunda UEFA'ya bildirdi. Mert Günok, Ersin Destanoğlu, Svensson, Paulista, Uduokhai, Necip, Tayyip Talha, Juresek, Emirhan, Tayfur, Onana, Hacı Ahmetoviç, Rashica, Salih, Orkun, Arroyo, Kartal Kayra, Joao Mario, Muçi, Can Keleş, Rafa Silva, El Musrati, Demir Ege, Elen, Ricardo ve Tammy Abraham. Umuyorum şu konferansta artık bir şeyler yaparız. Şu adam gibi oynamayı bir öğreniriz. Şu oyuncularımız bir top oynar. En azından kulübümüz biraz para kazanır arkadaşlar ya. Belki 2-3 kişinin satışına da çok büyük olanak sağlayacak bu. En iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Eğer yapamazsak daha bittik. Ben size söyleyeyim dostlar. Bugünlük bu kadar değerli Beşiktaş ailesi. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.